Herkese merhaba. Yeni bir oyun bulduk. Bakalım çözebilecek miyiz oyunu?
Hani iki kere zıplamaya basınca uçuyorum ben.
Aa, ben de uçuyorum valla. Evet. Buzlu yüksek bir yere gidiyoruz galiba. Buzlu bir şey seçilmiş.
Ben parkuru yapacağım. Canım sıkılıyor benim.
Aha. üç, iki, bir. Oyun başladı.
Ama ya ben de neden başlamıyor?
Koş diyor.
Hep neden duruyor ya?
Olsun, geç geliyor ama geliyor.
Ay, oynayamıyorum. Bu yarış biliyor musun? Bu, anne ben hemen öldüm. Ben oyundan çıkıp yeniden gireceğim. Bu ne?
Aa, bu nasıl oyun ya? Çözemedim ben oyunu. Koşuyoruz mu burada sadece acaba?
Galiba bu yarış. Anne zıplamaya da bastım, daha hızlı gidiyorum ama bak.
Öyle mi?
Öyle uçuyorum ya.
Aha, burada geçemem ben kesin. Kesin, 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 kesin.
Anne geçti.
Geçtim vallahi geçtim. Nasıl geçtim bilmiyorum. Bu neymiş? Uhuhuhuhu. En sondayım galiba ben. Süre bitecek. Ah, süre bitti. La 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 la.
Anne geçtim geçtim parkuru bitirdim anne.
Şimdi bombalı bir yere gidiyormuşuz. Hadi bakalım.
Bombalı.
Bu ne?
Burada ebe seçiliyormuş.
Ha, bomba kimdeyse diye mi?
Anne burada anne, anne bombalar geliyor ara.
Hani? Anam dur. Bomba git buradan.
Ben gittim.
Oy. Anam bomba. Dur. Dur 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 dur. Bombalar gelmesin. Bombalar gelmesin. Oy düştüm. Kalk kalk don, bomba gelecek şimdi üstümüze. Anam gene düştüm. Ha, bomba bomba. Ha, bomba öldürdü beni. Olamaz.
Gel bir parkuru yapalım, ben merak.
Olamaz. Sen de mi öldün?
Bir parkuru bir yapalım merak.
Hadi gel yapalım.
Ha bak şuradan izleyebiliyormuşuz.
Ha, aşağıda mı?
Ha bak şu yukarıdaki eve seçilmiş. Bak ismi yazıyor oyuncunun.
Ha, değişik. Abidik anam. E ben zıplayamıyorum. Zıplamaya basıyorum, uçuyorum. Abidik. Abidik, abidik, abidik. Aha düştüm, düştüm, düştüm.
Ebiş.
Jungle roll. Roll, yuvarlanmak. Yuvarlana yuvarlana bir şey yapacağız herhalde. Hadi bakalım.
Bakın.
Burada başlıyor.
Go diyor.
Anne ittiriyorlar be.
Neydi o ya? Bir şey çıktı ateş gibi. Neydi o?
Anne burada parkur. Anne.
Çekilin yoldan, çekilin. Anne geliyor, çekilin. Anne geliyor, çekilin. Anam çok hızlı gidiyor bunlar. Ben niye yavaş gidiyorum dostum?
Anne düşüyordum.
Ben neden yavaş gidiyorum dostum?
Anne ben çok öndeyim.
<gasps> Ama ben hiç kazanamıyorum dostum. Çok hızlı gitmek lazım.
Anne evet ben bir seçiliyim.
Over under diyor. Ne demekse.
Over under.
Altına üstüne mi çıkacağız? Bir şey yapacağız herhalde. Hadi bakalım.
Anne geldim bu sefer oyuna.
Ha, üstünden, altından, üstünden, anam.
Anne nereye gittin?
Ori, ori, ori. Üstünden, altından.
Anne şuraya.
Hmm.
Anne ben...
Ya hemen kazanıyorlar ha. Gene Hamza kazandı.
Hamza kim ya? Hamza oyundan atılsın.
Bence de. Honey drop. Ballı bir yere gidiyoruz. Hadi bakalım.
Bal, bal, bal dünyasına gidiyoruz.
Bal yemeye gidiyor. Hadi bakalım.
Anne, anne bence bal yemeği.
Ay bu ne?
Anne arılar bizi sonuncu.
Uy! Uy! Kırmızı oluyor bunlar. Anam senin sevdiğin oyunlar bu. Düşmemek için aşağıya. Anladın mı? Yürüdükçe kırmızı oluyor. Aşağı düşme. Aha düştüm vallahi düştüm, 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 düştüm. Düştüm, düştüm. Düştüm. Kırmızı oldu buralar. Kırmızı oldu. Ay yine düştüm, yine düştüm.
Anne. Anne ben hala anlayamıyorum. Benimki donuyor, donuyor ya.
İşte diyorum ya, bir kere benim tablet şeyde oyna. Sen hızlı oynarsın. Ben yavaş oynadığım için kazanamıyorum. Burada kaldım. Ne olacak şimdi? Geçtim.
Anne yol kapanıyor ondan sonra. Bak yol kapanıyor.
Ay, ne yapacağım?
Anne şu ballar hareket etmiyor ballar.
Ya. <gasps> Düştüm, düştüm.
Anne son yer, son yer, anne bir anda.
Hayır. Düştüm. En yüksekte duracağız.
En yüksek burası. Aa, geldim en yükseğe, ne oldu?
Şimdi inecek bu. Bak başka en yüksek yerler var.
Yerim ben oynayamayacağım.
Arkadaşlar güzel bir oyuna girdik ama zor birazcık. Çok hızlı oynuyorlar. Siz de oynayın. Buğra'nın tableti donduğu için oynayamadı.
Ben duracağım, ben duracağım, ben, hani ben duracağım.
Görüşürüz başka oyunlarda.
Bay bay.
Bay bay.